Deli Dumrul vergisi. Ayrıca bu gelen torba yasa şimdiye kadar yapılan bütün çalışmalar inkar anlamına geliyor. Biliyoruz Deli Dumrul geçenden 5 lira, geçmeyenden 10 TL alıyordu. Bunlar öncelikle milleti dolandırıcı sayıyorlar kendileri gibi. Kuyumcudan, doktordan, mali müşavirden, avukattan, emlakçıdan, tüm meslek gruplarından peşin vergi alıyorlar. Diyorlar ki yani siz vergi vermiyorsunuz, baştan haraç alalım diyorlar sizden. Tam bir dolandırıcılık vergisi bu. Milleti baştan kendileri gibi sayıyorlar. Kendileri gibi dolandırıcı sanıyorlar. Bu vergi yasa, aslında torba yasanın özeti bu. Maalesef bir inkar yasası. Burada yarın görüşecek bütçede inkar ediliyor. 500 küsür milyar borçlanma yetkisi var burada. Burada daha önce çıkarılıp bugün inkar ettikleri birçok düzenleme var yine burada. Dolayısıyla bu hem bütçeyi, meclisin iradesini yok saymak hem de yeni yöntemlerle vergi toplamak. En kolay işi yapıyorlar. Vergiyi artırıyorlar. Trafik cezalarında öyle. Millet peşine suç işleyecekmiş gibi ceza kesiyorlar. Milleti kendileri gibi dolandırıcı sayıyorlar. Aslında bu torba yasanın ifadesi bu, anlamı da bu. Biz de arkadaşlarımızla birlikte bu inkar yasasını bu hemen bütçe öncesinde apar topar getirilen, iğneden ipliğe yeni ek vergiler getirilen bir teklif bu. Maalesef garanti ödemeleriyle ilgili bir kısıtlama yok. Şatafatla ilgili bir kısıtlama yok. Ne var? Kuyumcu esnafına, doktora, avukata, diş hekimine, emlakçıya haraç var, haraç. Bunun özeti haraç vergisi. Haraç yasası bu, haraç torbası bu. Bunun başka bir anlamı yok. Millet vergi veriyor, doktoru vergi veriyor, avukatı vergi veriyor, kuyumcusu vergi veriyor, emlakçısı vergi veriyor. Sen vergi vermiyorsun, bir daha alacağız senden. Bunun özeti bu. Kabul etmiyoruz bunu.